Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, yani okulların açıldığı ilk gün. Ve bizim okulda tek okula giden kişi Ela olduğu için Ela'nın okuldan aldığı kitapları size göstereceğim. Çünkü bu kitaplar yıl boyunca bana da yarayacak. Hazır mısınız? Bu arada şunu da söylemek istiyorum. 3 gündür hiç ders çalışmadım. Cumartesi, pazar ve bugün. O yüzden herhangi bir video paylaşamayacağım. Yani cumartesi, pazar ve pazartesi gününe dair. Çünkü birazcık hastaydım. Bir salgın varmış arkadaşlar. Yağlı tavuk yemeyin. Bundan kaynaklı biraz hasta oldum. O yüzden hiç ders çalışamadım. Neyse, bugünden sonra tam hız devam ediyoruz. Evet, önce size Almanca kitaplarını gösteriyorum.
Bir tanesini fazla almış.
Bu kitaplar... Aa, aynısı mı? Ben diyorum ki neden 3 tane?
Yanlışlıkla.
Arkadaşlar Almanca benim hiçbir işime yaramıyor. Zaten daha önce de hiçbir zaman Almanca görmedim. Bu edebiyat TYT'ye girenler için, yani ben de gireceğim TYT'ye. Belki son bir ay falan bu kitaba bakarım. Çünkü içinde tam böyle TYT değil de pardon AYT. Roman, tiyatro, şiir, hikaye falan o konular. Hiç sevmediğim konular zaten bunlar. Sonracığıma diğer bir işimize yaramayan İngilizce. İngilizceye şöyle bir göz attım da o kadar basit ki. Yani mesela şeyleri falan söylüyor. Hani böyle meslekler, cartçurt. Yani çok basit bir İngilizce. 10. sınıf İngilizcesi neden böyle? Sonra biyoloji. Bunda da bakın <laughs> arkadaşlar, yani TYT ve AYT bu arada çok iyi. Ne var biliyor musunuz? Canlılarda beslenme şekilleri, kalıtım ve biyolojik çeşitlilik, mayoz eşeyli üreme, mitoz. Bunlar galiba AYT'de miydi? TYT'de değil mi? TYT'de. Bunlar işte son sınava son bir ay bakılabilecek konular. Bu da demokrasi ve insan hakları dersi. Bununla ilgili herhangi bir şey yok yani. Böyle bir kitap. Arkadaşlar bu da kimya. Kimyada da bu da TYT kimya galiba. Bu da asitler, bazlar, karışımlar falan. Bu konular TYT bu da. Sonra fizik. Yani fiziğe bakacağımı hiç zannetmiyorum. Hiçbir zaman. Elektrik akımı vesaire. Elektrik ve manyetizma konusu. Basınç, dalgalar, optik. Bunlar var burada da. Sonra din kültürü kitabımız var. Felsefe. Kimsenin bakmadığı ama bence çoğu insanın full çektiği bir ders sınavlarda. Sonra <laughs> matematik. Yani buna bakar mıyım emin değilim. Matematik kitapları çok kötü oluyor, MEB'in kitapları. İkinci derece denklemler, dörtgenler, uzay geometrisi, polinom, fonksiyon.
Bunu biz bile bakmıyoruz.
Bunların hepsi AYT zaten. Nefret ediyorum. Bunu da belki bakmayayım. Şimdi benim bakacağım iki kitap. Tahmin etmesi çok zor olmalı. Hazır mısınız? <laughs> Ya beni eleştirmeyin. Arkadaşlar bakın.
Asla dokunamayacak arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar benim kitabım. Hatta Ela'ya bunların fotokopisini çektirip kendim bunları kullanmayı düşünüyorum.
<laughs> Çok zeki.
Bakın coğrafya var ya, benim şu anda Bayram Hoca ile çalıştığım bütün konuları içeriyor bak. O kadar aşık oldum ki. Hazır mısın? Bakın dış kuvvetler. Sonra beşeri sistemler, nüfus, bölgeler ve ülkeler, çevre ve toplum. Ve bak şimdi bakın bakın. Türkiye'nin dağları.
Resmen benim çizdiğim bir şey. Hatırlıyor musunuz? Platolar. Burada önemli not kısımları oluyordu ya. Hocalar her zaman oradan soru çıkıyor diyor. Ama burada hiçbir not kısmı göremedim aslında. Şu an tekrardan Engin Hoca'dan dinlediğim için coğrafi konumdayım. O da bunda yok. 9. sınıfta var. O zaten bende var. Oradan çalışacağım. Sonra buraya geçelim. Ve arkadaşlar bu da tarih kitabı. Bakın ben şu anda Türk İslam Devletleri'ni bir de İslam öncesi Türk tarihini bitirmiştim. Bu da tam Anadolu Selçuklu'dan başlıyor. Bakın. Beylikten devlet, sonra Osmanlı. Ondan sonra Osmanlı devam ediyor. Sonra dünya gücü, yani işte Osmanlı 1453-1595 arası. Sonra klasik çağda Osmanlı toplum düzeni. Yani Osmanlı ile bitiriyor galiba bu da. Çok güzel. Var ya, bunun not kısımları o kadar önemli ki bence. Bak mesela bak. <gasps> Bakın mesela El Cezeri'yi gördüm. Bakın. Bak mesela şurada El Cezeri yazıyor, gördünüz mü? Tanıyalım. Bak kesinlikle. Şimdi bir ton mesela insan var değil mi? Farabisi bilmem nesi falan. Burada El Cezeri paylaşılmışsa kesinlikle bununla ilgili bir şey geleceğindendir bence. Yani ben öyle inanıyorum. Umarım da öyle olur. Oradaki El Cezeri'yi şimdiden okuyacağım. Bu da böyle bir kitap. Yani bir sürü bir kitap var arkadaşlar elimde şu anda. Çok güzel. Bu şekilde. Şimdi bugün ders çalışamadığım için yarından devam ederim salı günü. Yarının planını da yapıp bugün yapayım. Ona göre hızlı bir başlangıç yapacağım çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Salı gününe geçiyoruz.
I'm getting older, but I still can't read a vibe. 'Cause my world is on fire, but we're saying we're doing fine. I never thought I'd make it here past 25. Ooh, but maybe I just overthinking and wasting time. 'Cause I don't wanna know if I'm better off alone. I'm so happy when I'm sad, I make it up to deal. 'Cause I just need to see what the hell it's supposed to mean, so I can maybe make it better, make it real. That's just how I
Arkadaşlar bakın, buradaki soruyu çok beğendim mesela. O yüzden kendime beğendiğim sorular defteri hazırladım. O da burası. Soruları buraya yazacağım artık sonradan kontrol etmek için. Çok mantıklı bence. Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Ben şimdi bugünün ilk çalışması olan matematik çalışmamı bitirdim. Videoları izledim. Soru çözüm videosunu da izledim. Test çözmek için sadece şu anda matematikten bir tane kaynağım var. O da bu. Benim hocamın kaynağı. Bunda da daha önce çalıştığım için yani testlerimi çözmüşüm. O yüzden elimde şu anda test çözebilecek herhangi bir kaynak yok. Sadece hocanın çözdüğü işte 10-15 mi öyle bir soru vardı. Onları beraber çözdük. Şu an internetten sorular bulacağım ama onu şu an değil, bir akşam saatlerine doğru falan yapmayı düşünüyorum. İlk hedefimi de gerçekleştirdiğim için onu da bir tane tik atıyorum.
Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada coğrafi konudan soru çöz var. Bir tane test kitabım var. Yani diğer ikisinden çözmüştüm. 3 tane var toplamda. Bir tanesini çözmemiştim. O yüzden şimdi o test kitabına gidip sorularını çözeceğim. Sonra da diğer programa tekrardan bakarız.
I think it over, but I can't convince myself. Corporation got a stake in mental health. Stepping over stars to the colored lights. Is the whole world gray or am I too blind to the fact that I just make it harder whenever I say that it's not? Maybe I'm being stupid for being a martyr. Maybe it's time that I stop. 'Cause I don't wanna know if I'm better off alone. I'm so happy when I'm sad, I make it up to deal. 'Cause I just need to see what the hell it's supposed to mean, so I can maybe make it better, make it real. That's just how I feel. 'Cause I don't wanna know if I'm better off alone. I'm so happy when I'm sad, I make it up to deal. 'Cause I just need to see what the hell it's supposed to mean, so I can maybe make it better, make it real. That's just how I feel.
Evet arkadaşlar, şimdi coğrafi konumun sorularını da bitirdim. Şöyle söyleyeyim. 81 soru çözdüm. 9 boşum ve 8 yanlışım var. Bence hiç güzel bir şey değil ama bu boşların hepsi sınır kapılarından da, özellikle onları boş bıraktım çünkü daha önce ezberlememiştim. Bugünün de hedefini tamamladık. Şimdi tarihi tekrara geçiyorum.
People around me, dancing and laughing, but I'm cold as an ice cream. It sounds like a silent night, according to the season. I got a million reasons to smile. Apparently I'm chilling. Well, actually I'm petrified. It was supposed to be a special, right? But I feel like I'm all alone tonight. Something's wrong and I can figure out what is it. What's the missing thing?
The void remains unknown, and all is back to being nothing. What's the missing thing?
Arkadaşlar yaklaşık 3-4 saattir Türkçe çalışmaya çalışıyorum. Aker Hoca'nın videolarından. Elimde de bu Öznur Yıldırım Hoca'nın benim hocamdayken ki notları var. Ama ikisi birbirine uymuyor. Türkçe'ye hiç çalışmak gelmiyor içimden. Şu anda tüm motivasyonumu kaybetmiş gibi hissediyorum ayrıca da. Sanırım günde 2 tane dersten fazla ders çalışmak bana çok iyi gelmiyor. Bunu tam yani emin olamadım ama bugün en azından o şekilde. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Aker Hoca'dan sıkılmış olabilirim büyük ihtimalle. Bu yüzden farklı bir hoca deneyeceğim. O da Rüştü Hoca. TYT hocası aslında ama şimdi videolarına bir baktım. Bence KPSS için zaten Türkçe yani genel olduğu için bence olabilir. Bu not defterini şimdilik rafa kaldırıyorum. Rüştü Hoca'nın konu anlatımını ve soru bankasını alacağım ayrıca da. Şimdi onları bir bakacağım internetten. Onun videolarına başlamayı düşünüyorum. Umarım severim ve severek çalışırım. Şimdi gidiyorum. Bu ara bilgilendirme oldu bu şekilde arkadaşlar. Evet, yine tarihin tekrarına geçtim. Türkçeden sıkıldığım için biraz daha tekrar edip böyle günü kapatacağım. Arkadaşlar veda videosuyla size geldim. Türkçeden söylediğim kaynakları yani Rüştü Hoca'nın 49 günde TYT kampını buldum. Bunun da kitabını sipariş verdim. Büyük ihtimal yarın değil ondan sonraki gün gelir. Perşembe günü gelir. Onun Türkçe'ye başlayacağım. Türkçe'de biraz ara vereyim. Yani kafamda biraz dinlenmiş olur. Hem Türkçe'ye karşı önyargım biraz yıkılır. Şimdi son kez böyle bir yatmadan önce tarihi tekrar ediyorum. Sonra da günü kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.